Ha. Gelelim bizim yakışıklıya. Bu adamın bir Türk sempatikliği var. Yani böyle Türk'lere karşı daha doğrusu bence biz ona çok ilgi gösterdiğimiz için millet olarak bu adam böyle bir Türkiye'ye kaydı. Bu tepkiciler var ya, reaksiyoncular. bir şeyler izleyip böyle yorum yapıyorlar. Rap'leri, mapleri falan deli izlenmeye başlıyorlar. Bu da garibim. Tabi yoruldu, bedeni yoruldu artık. Dedi ki bari buradan yürüyeyim. Doğru so, Ama farkında değilsiniz. Tehlikeyi ülkeye çekiyorsunuz yani. And maybe maybe I'll eat it all. We'll <laughs> we'll start off with the appetizers. So we've got sarma. Adam izlerken çok farklı şeyler düşünüyorum. ya. <laughs> Midem bulandı ya. Hani really like like... yani ağzını sildiği isim geliyor anladın mı? Böyle peçete peçete ıslak mendil falan koysanız adamı yana. Rice, some vegetables and lemon, mixed in grape leaves. It's really good. That's really good. I would definitely eat that all the time. All right, let's see what's next. We got This one's hard to pronounce. Cigara bori? Bori? I think I got it right. If, Doğru söyledin, doğru. <laughs> Sen ne desen hakikaten. kardeş. I know, there's cheese in this one. 90 saniye slow, çok harbiden. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? 80 yapın oğlum. That's really good too. kind of like a cheesy breadstick. Really good. Biraz göbek so far, the appetizers are awesome. Am I saying that right, you guys? Cigara Bori? Bori? Is that right? I'll definitely have to remember that one because that's really good. Let's move on to the main courses. Ne so lan o? God. Izmir but <laughs> Anladım herifin niye ölüyorum yaptığını şimdi. ne kadar komik ya. Karnı yarık diyemedi gülüyoruz. Karni, Karni yarık, Karni yarık. Ben hala yorum atana gülüyorum. I think that's kind of, kind of right. <laughs> But I know it's like eggplant and vegetables mixed in tomato sauce. Right, right up my alley. Wow, that's really good too. It's definitely meat. Ya işte herkes işini yapmalı. Mesela bu adam sarmıyor şu an bunu yaparken anladın mı? Ha, i̇ş mesleğini yap. Uzman olduğun alanı yapacaksın. Şimdi sen böyle gidip de yemek memek tattığın zaman o enerji yok sende yani şu an anladın mı? Anlatamıyor, yorumlayamıyor. Çok güzel diyor. Karnı yarık diyor. Karnı yarık diyor. Yiyor. Diğerine geçiyor. Yani. That's so good too. So far everything has been excellent. Really good food, I actually I <laughs> enerjik like all of this right now, but I probably shouldn't. Kondisyonu falan çok iyi. <laughs> I want to try the rest of it. Bilmeyenler için söylüyorum bu arada, şey, e, memleketinde baya... ...şey, e, olimpiyatlara falan katılıyor. Sırık atma falan, her şeyi yapıyor yani, hızlı koşu, engelli atlayış. Right. I've been eyeing these up, these look really good. Sporcu yani. So this is Betty. Betty? Sırıksız atlaması da var. Doğru dedi Sertaç. Ne yiyor lan o şimdi? Veki mi? Beyti. Beyti o. Beyti kebap. Çok iyi. I gotta say that's pretty damn good too. İçimiz baydı <laughs> Johnny. Gerçekten zorla mı tutuluyorsun <laughs> acaba, acaba orada?

Sujuklu Day, Is that right you guys? <laughs> <laughs> if I'm saying it completely wrong, comment down below and and tell me the right <laughs> thing. <to say. laughs> <laughs> Let's give this a try. That's really good too. So far, Turkish food is excellent. I gotta stop eating that one because it's really good. All right, next. Let's see. It looks good to You know, kebab. Skender kebab. Iskander kebab. Yeah, obviously. Ama bu arada güzel yemekleri seçmişler. Not just saying everything's good. Kötü olan bir şey yok. <laughs> Buna bir şırdan mırdan <laughs> versene. Mı? Really o da güzel de gerçi. <laughs> Üf canım çekti harbiden ha. Harika so right. I know. This is Turkish meatballs. but it's called? kafte. Kafte? Yandan gösterdiler köfte olduğunu oradan okudum. Turkish meatballs. Hadi herkes kendi şehrindeki İskender'in fiyatını yazsın. Geçen gün gördüm ben bizim taraftakinin. İyi İskender, can't go wrong with any kind of meatballs really. so turkish meatballs are really good too. 25, 40, go. 30 right. i know. next we got turkish pizza. lama June. turkish pizza. i usually eat it with onions, but But i got plans later. so... so. make going to put some lemon on there. Ortalaması 30 40 çıktı. This is like the thinnest crust ever. Was really good. Never had Turkish pizza before. What? Acaba nasıl bir hamuruna? It's like the thin crust. Um with the meat on it and the vegetables mixed in and the spices. İşte Bursa'da 30 40. Bizim Bağdat caddesinde 90 liradan başlıyor. Gerçi iyi iskele. now I tried them all. I'll tell you my favorite. My favorite was probably. Man, they were all really good. I think my favorite was probably the carne yerk. It was really good. I like it with all the vegetables <laughs> in, the <laughs> meat, in the sauce. Really bomb. Really like that. The flatbread was really good. Um, the <laughs> appetite. Bu, bu adamın böyle